Böyle temiz çıkıyor.
Kare kauçukta son nokta. Bizden iyisi daha Türkiye'de Cumhuriyeti'nde yok. Kare kauçuk. Evet, görüyorsunuz. elli çarpı elli, dört santim. Mavi. Türkiye'de bir numarayız Allah'ın izniyle. Ürünlerimiz, makinamız. Evet, ustamız Apo Bey. Kendisi altı yıldır bu sektörün içinde. Yardımcısı Nebil. Bir buçuk senelik bu işin içinde. Evet, kalitede son nokta. Kare kauçukta her ürünümüzü yapmaktayız. Birebir, elli elli, kırka kırk. Bütün ölçülerde, bütün ebatlarda imalatımız vardır. Günlük iki bin metrekare üretimimiz vardır. Gördüğünüz gibi kırmızı renk, birebir. Ve şu anda ustalarımız malı kalıba dökmekteler. Ustalarımız çalışıyor Allah'ın izniyle. Ustalarımız yıllardan beri bu işin içinde. Biz de yaklaşık on on beş senedir bu sektörün içerisindeyiz. Arkadaşlarımız şu anda malı seriyorlar. Arkadaşlarımızın eline koluna sağlık, emeğine sağlık. Evet, birebir iki santim puzzle.
kırka kırk ikilik. Birebir düz iki santim.